İster misin? Biraz serotonin iyi gelir. Ben de her zaman işe yarıyor. O yüzden nerede olursam olayım stokluyumdur.
Burada durabiliriz. Teşekkür ederim, iyi geceler.
Bak hala geç kalmış sayılmazsın.
Tekrar teşekkür ederim.
Ne demek? Ne zaman ormana sırılsıklam dalmak istersen beni arayabilirsin. Sen bana ver. Ben atarım.
Yarın görüşürüz. İyi geceler.
Görüşürüz.
Kapılmaya başladım bana. Yörüngeme girdim bir kere.
Bilekliğim. Leyla.
Alo?
Ha, alo. Ay vallahi daha artık açmasan kapatıyordum telefonu ha. Neredesin, partide misin hala?
Yok, çıktım partiden.
Ay vallahi partide neler olmuş öyle ya. Emine'ye yapılanı gördüm, ne kadar ayıp. Kız kim bilir ne haldedir şimdi.
Evet, çok kötüydü.
Ay dur bir dakika, ben seni görüntülü arayayım, bunu yüz yüze konuşalım. Bir saniye.
Ay, dur, dur, dur. Arama şimdi, ben yatacağım zaten, çok yorgunum. Of.
Heh, evet artık şimdi her şeyi dinliyorum ya, öleceğim meraktan sabahtan beri.
Yani anlatacak bir şey yok zaten, her şeyi görmüşsün, her şeyi paylaşmışlar.
Ay Ekim ne sıkıcısın ya. Biz seninle böyle mi konuştuk? Hani sen her şeyi anlatacaktın bana yine. Dedikodu yapacaktık biz seninle.
E neyini anlatayım, zaten her şeyi paylaşmışlar, görmüşsündür. Yatacağım ben, çok yorgunum.
Bana bak, senin bir şeye canın sıkılmış ha. Ne oldu? Anlatabilirsin bana.
Yok, bir şey sıkılmadı. Hasta oluyorum gibi sanki, böyle dinlenmem gerek, yatacağım.
Ya hadi Ekim uydurma. Ben biliyorum senin her halini. Senin bir şey olmuş suratın bu. Ne oldu?
Ya yok diyorum Leyla, yok. Yorgunum işte, uyuyayım şimdi. Hem yarın konuşuruz, öpüyorum bak, iyi geceler hadi. Uf, Leyla tamam. Baba. Her şey üst üste mi gelir ya? Senin de zamanın gelecek Melisa.
Ama öncelik sevgilinde.